Hepinize selamlar gençler. Sizlerle beraber Mikro Orijinal Yayınları'nın sıfırdan başlayanlar için geometri kitabında şimdi sırada 108. videoya geldik. Daha önce yamukla ilgili konuşmaya başlamıştık. Şimdi sırada yamukta alan konusu var. Yamukta alan konusunu işlemeye başlayacağız ve bazen hani daha ileride tabii ki kare ve dikdörtgeni gördüğünüzde bazı benzerlikler olduğunu göreceksiniz, tamam mı? Yani o zaman temel mantıkta şunu söyleyebilir miyiz hocam? Bir yamuk. Birazcık daha özelleştiririm, birazcık daha özelleştiririm, birazcık daha özelleştiririm ve kareyi elde ederim. Dikdörtgeni elde ederim gibi bir mantık var mı? Evet. O zaman ben aslında dikdörtgendeki mantığın, daha doğrusu dikdörtgende yaptığımız alanın daha kaba taslak bir versiyonunu burada kullanmaya çalışacak mıyım? Evet. O zaman ne yapıyoruz? Hemen 108. videoyu anlatmaya başlayalım. Ne demeye çalıştığımı çok daha iyi bir şekilde anlayacaksınız. Şimdi gençler, dik üçgen kurallarını bir hatırlamamız gerekiyor, tamam mı burada? Peki hocam sana diyor ki ADCB bir yamukmuş, tamam mı? Daha doğrusu ABCD bir yamuk diyor. Bunun alanı bulmak için AD yani üst ile alt tabanı toplarsın diyor. Ondan sonra bak burada topla diyor. Çarpı şuradaki H yüksekliğini yaparsın diyor. Bölü 2 yaparsın diyor. Neden hocam? Bak çünkü şöyle bir durum var. Hocam şurada bir tane üçgen var. Aynı şekilde bir de burada bir tane üçgen var. Peki bu üçgenin tabanı ne? BC çarpı yüksekliğim ne? H bölü 2. Bu üçgenin alanını buldum. Sonra artı şu üçgenin alanını da bulurum. İkisini toplarsam bütün yamuğun alanını bulabilirim. O zaman buradaki taban ne? AD ve top çarpıyorum H bölü 2. Bunun yüksekliği de çünkü H değil mi? Hocam o zaman H bölü 2 parantezine alırsam ne oluyor? AD artı BC olmuş oluyor. Yani alt tabanla üst tabanı topluyorsun. Yükseklikle çarpıyorsun. 2'ye bölüyorsun. Sana bu şekilde söylemiş bunu. Biz bir örneğe bakalım. ABCD bir yamuk diyor. EF için orta taban diyor. Hocam madem orta taban, o zaman bunu böyle bu şekilde indirirsem orta tabanda çünkü kendi mantıken şunlar eşit ya. Bir üçgen var, o zaman bu da 3, bu da 3 olacak değil mi? Güzel, eşit olmak zorundalar. EF'nin bana 9 birim olduğunu söylemiş. AD'ye x dersem, BC'ye y dersem orta tabanlıkta alt ile üstü toplayıp 2'ye böldüğümüz zaman ortadaki kenarın uzunluğunu bulurum. Yani x artı y dediğimiz ifade 2'yi karşıya attığım zaman 18 birim oluyor mu? Oluyor. Peki burada bir yamuk var ve bana bu yamuğun alanını soruyor. Ne yapıyordum? Alt çarpı üst, aman özür dilerim. Alt artı üst. Yani x artı y çarpı yükseklik. Yüksekliğimi de 6 birim olduğunu buldum. Bölü 2. X artı y'nin az önce ben buradan 18 olduğunu da bulmuştum. Hocam şöyle gitsin. 3 kaldı. 18 çarpı 3'ten 54 santimetre kare oldu bu yamuğun alanı.
Bir diğer örneğimize bakalım. 60 derece vermiş. Hocam madem 60 dereceyi verdin, o zaman ben buradan C'den bir dik çekeyim. Ve burada bir 90 derece oluşturayım. Yani burası aslında H olsun. 90'ın karşısı 6 ise o zaman burası 30 derece, burası 90 derece olduğu için 30'un karşısı 3 olacak. 60'ın karşısı yani H 3 kök 3 oluyor. Peki yamuğun alanını nasıl buluyordum? Alt ile üstü topluyorum. 11 artı 3'ten 14 yaptı. Çarpı yükseklik 3 kök 3 bölü 2 olması gerekiyormuş. Şöyle gitti 7 çarpı 3'ten 21 kök 3 santimetre kare oluyormuş buradaki yamuğun alanı. Evet gençler, yamukta alanın en temel formülünü görmüş olduk. Bir sonraki videomuzda da bunun birazcık daha değişik versiyonlarını görmeye devam edeceğiz. Şimdi kendinize iyi bakın. Diğer videoda görüşürüz. Bay bay.